Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pepe Escape projesine bakıyor olacağız. Bir meme projesi yine. Bugün de sizlere bugün tanıtımını vesaire bir ön izlemesine bakıyor olacağız. Videoya geçmeden önce de hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Hani alacağınız tüm kararlar vesaire kendinize ait olacak. Biz sadece inceleme yapacağız. Neler paylaşmışlar. Hani siz isterseniz kendiniz de linkten direkt gidip kontrol edebilirsiniz. Sadece ufak kendi yorumlarımızı falan yapacağız. Normal bildiğiniz site incelemesi ve projenin gidişatı hakkında konuşacağız. Çok detaylı bir şey olmayacak. Bunun hakkında bir farklı videoda yaparız belki, bilmiyorum. Projeye bağlı. Ek olarak da belki bir yatırım da yapabiliriz. Ana sayfa vesaire birazcık çok dolu geldi gözüme ama gördüğünüz gibi zaten Pepe'nin artık milyonlarca türünü çıkardılar. Bu projede Escape kaçış tarzı herhalde bir anlamı var. Ana sayfalarında şu an stake yapıp USDT kazanabileceğiniz vesaire bir kısımlar mevcut. Burada ise şu anlık fiyatlarının 0.0356 olduğunu görebiliyoruz. Şimdi baktığımızda kripto olmalı vesaire demişler. Çok da proje hakkında hikayeleri okumuyorum. Günlük kazanç yapabiliyorsunuz. Sistem hiçbir zaman senin için kazanman tasarlanmadı ama biz oyunun kurallarını değiştiriyoruz. Ne zaman Escape direkt buraya da geçelim. Günlük kazançları vesaire zaten. O 100 bin dolara kadar kar etse de ve PES tutanlar işte kısaltması zaten PES stake yapıp kazanabiliyorsunuz. Sistem fark etmiyormuş vesaire. Bununla alakalı ne kadar uzun stake edersek de 2 yıl boyunca sürekli fazla ödül kazanabiliyoruz. Buradan doğrulamaları vesaire ve sisteme direnme kısımları da mevcut. Buradan almak istediğiniz miktarla beraber BNB, kredi kartı, BNB vesaire hepsini alım yapabiliyorsunuz. Almak istediğiniz miktar kadar da girdiğinizde bir Ethereum'a bu kadar token veriyorlar mesela bizlere şu an. 9 günde bir de fiyat periyotlandırılması vesaire var. Bununla beraberinde ise cüzdanı bağlayıp zaten direkt bu dediğimizi satın alıyoruz. Nasıl satın alır kısmını vesaire çok da girmeye gerek yok. Bunu gösterdik. Cüzdanı bağladıktan sonra buradan sağ üstten MetaMask bağlıyorsunuz ve adımlarınız bitiyor arkadaşlar. Bununla beraber cüzdana giriş yapıyorsunuz. Hatta gelin beraber bağlayalım. MetaMask'imizi giriyoruz. Bu tarz işlemler için her token için, yani her meme coin için farklı cüzdan kullanmanızı öneririm. Benim her meme coin için farklı cüzdanım var. Alım yaptım. Token ekonomisine baktığımızda 130 presale'lı vesaire, likidite 112,5, toplam arzın 420 milyon olduğunu ve stake etmede ise %37,5 en çok kısmına ayrılması stake etmede biraz garip. Ama demek ki uzun vadeli proje düşünüyor ve stake edenlere ve projeye daha çok yatırım yapıp ve projenin yanında kalan insanlara daha çok kazandırtmayı hedeflediklerini görebiliyoruz. Burada coin'in vesaire listelenmeleri ve şeyleri vesaire var. Riskleri vesaire token'ın şeyleri buradan da gelip direkt bakabiliyorsunuz. Ethereum ağında olacak zaten bu da. Yol haritalarına baktığımızda ise aşama 1 uyanış 2025 olarak gözüküyor. Aşama 1'deki vesaire ve şu ana kadar yaptıkları vesaire aşama 3.1'leri vesaire gösteriyorlar bizlere. Tek tek aşama 4 2026'ya kadar uzanan bir yapıları vesaire var. Tabii ki de buraya kadar gelir ve token da ayakta kalırsa neden olmasın.
Burada ise kendileri hakkında paylaştıkları soru cevap bölümleri vesaire var. Nasıl satın alabilir vesaire, bunları zaten anlattık hep beraber. Çok da fazla detaylı oralara inmeye gerek yok. Burada white paper'ları vesaire var. White paper'larını da isterseniz açıklama kısmına koyarım zaten. Hep isterseniz sizler de ulaşabilirsiniz. Detaylı olarak bakabilirsiniz burada. Table of Content dedikleri kısımda ise token hakkında vesaire paylaştıkları tüm yazılar vesaire mevcut. How to Escape diyor mesela. Bununla beraber bizi ilgilendiren kısım zaten roadmap'te en çok ona baktık. Arzına baktık. Listelenme tarihine baktık. Bununla beraber başka bakabileceğimiz bir durum var mı diye bakıyorum. Evet, burada arkadaşını getir ve PES kazan kısımları var arkadaşlar. Ben de referansımı koyuyor olacağım. Tabii ki de projeler her zaman riskli olduğunu unutmayın arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Yandan Twitter'larını da açalım. Telegram'larına da bakalım. Telegram'larında 619 sub olduklarını görüyoruz. Twitter'larında ise şu an 25.000 takipçilere yakın olduğunu görmek mümkün ve aktif olarak da paylaşım yapıp ve ek olarak da çekilişler düzenliyorlar projeyi ayakta tutmak için. Cüzdanı bağlayıp kod alabiliyorsunuz. Buradan generate dediğimizde bu da benim referans kodum arkadaşlar. Sen de arkadaşını getirerek ödülü kazanabilirsin dedikleri bölümde burası. Ben de açıklama kısmına koyuyor olacağım. İsterseniz benim referans linkimden gelerek de hem fazladan token kazanabilir hem de ben de kazanç sağlayabilirim. Dilerseniz tabii ki de stake etme bölümü vesaire de var zaten. Buradan geldiğinizde al ve stake yap kısımları vesaire var. Buradan stake yapabilmeniz için de tabii ki de al ve stake yapmamız lazım. Ek olarak da burada ödülleri talep edebileceğimiz PES tokenlar da mevcut. Bu bölümden de stake işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Ek olarak yönlendirmelerden vesaire de bahsettik. Daha detaylı bakmamız gereken bir yer var mı diye bakıyorum. Twitter'larına baktık zaten. Projeyle alakalı söyleyebileceklerim de bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Instagram'lara da bakalım son bir defa. Instagram'larda çok büyük bir komünitesi olduklarını düşünmüyorum. Evet, 716 takipçi. Burada da projeyle alakalı hikayeler paylaşıyorlar. Tabii bildiğiniz gibi her meme coin'in bir hikayesi oluyor. Hikayesini de Instagram ve YouTube Shorts üzerinden paylaşıyorlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.